Hiçbir eksiği olmamasını sağlamak.
Boyanın işte ışık.
Her bir kesişme noktasından devam ediyoruz. Son olarak ortadaki çiçeğimizi gördük mü herkes? Gördük. Şimdi cetvellerimizi ve kalemlerimizi alalım.
Hocam şuradan mı şuradan mı?
Her zaman kesişme noktalarından devam ediyoruz.
Tamam, şurada. Şöyle
Aha, evet. O çarkıfelek motifiyle karıştırmıyoruz bunu. Yaprakların en uç noktasında kesişme yerinden çoğaltmaya devam ediyoruz. Evet. Dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığına hoş geldiniz. En büyük açık hava mezarlığı. Öncelikle gezi kurallarımızı hatırlatmak istiyorum yeni gelen arkadaşlarımız için de. Bu nedenle belirlenen güzergahlar dışına çıkmak, bu mezar taşlarına yaslanmak, bunlara yapmamaya dikkat edelim. Yok ama bu mezarlıkta, Görük'te. 210 bin metrekare ve 8 bine yakın mezar taşı var. Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'nda farklı semboller ve farklı şekilleri göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi de geometrik motifler. Geometrik motifleri çizerken hatırlayın, bir çizgi diğerinin referansını oluşturuyordu. Yani geometrik motiflerde ne vardı? Sonsuzluk.
Şifa dağıtıcı, işte bolluk, bereket, bazı kadim uygarlıklarda işte evren ve kainatı da temsil etmektedir. Ne kadar en büyük taş ustası sayılan Tahsin Kalender mesela Çarkıfelek için işte bahar gider, yaz gelir, yaz gider, güz gelir, baba gider, oğul gelir, gelir diyerek Çarkıfelek motifinin aslında hayatın ve dünyanın bir döngüsünün sembolü olduğunu ifade eder. Burada yıldız motifleri olsun ya da diğer geometrik şekiller olsun birbirinin referans alınarak çizildiği için sonsuzluğu temsil eder. Bizim inancımıza göre de mezarlıklarımız bir bitiş değil, zaten sonsuzluğun bir başlangıcıdır. Şimdi tam ortasına geldiğinizde neresi benziyor? Efendim, neresi? Değil mi? Baktığınız zaman ortada yine bir yıldızı ve arkadaşınızın çizdiği gibi bakın.
Aynen. Çok benziyor.
Bak, Hira'nınki de çok tatlı. Şöyle rengine de bak. Şöyle.
Aynen.
Evet, çarkıfelek motifleriniz. Çok güzel olmuş bence. Hepinizin emeğine sağlık. Çarkıfelek motifini hatırlarsanız daireden başlayarak diğer daireleri çizip her bir daire diğer dairenin referans noktasını oluşturuyordu. Ve birbirine belli bir sistem içerisinde geçmiş dairelerimiz çarkıfelek motifini oluşturuyordu. Çarkıfelek motifinde de gördüğümüz gibi Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki geometrik desenler belli bir düzen çerçevesinde, değil mi? Belli bir prensiple çiziliyor. Peki bir şey soracağım. Kandil ne işe yarıyor?
Yani ışık.
Işık, aydınlatma değil mi? İşte mezar taşlarındaki bu çeşitli kandil motifleri de nuru temsil ediyor. Allah'ın nurunu hani. Tatvan Kaymakamlığımızın himayesinde çocuklarımızı bu yaz çeşitli sanat etkinlikleriyle buluşturuyoruz. Ben de bu etkinlikler kapsamında gönüllü öğretmen olarak görev alıyorum. Bu etkinliklerden biri de Sonsuz Geometrik Desenler Atölyesi'ydi. Bu atölyemizde özellikle Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki geometrik desenleri ve sembolleri, bezemeleri inceledik. Olabildiğince çocuklarımızla bu geometrik desenleri çizmeye gayret ettik. Analiz ettiler çocuklarımız. Aileleriyle beraber de Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'na gelip inceledikleri, çizdikleri, analiz ettikleri geometrik desenleri, sembolleri, çeşitli bezemeleri yerinde inceleme fırsatı buldular. Aileleri ve çocuklarımız bu etkinlikten çok mutlular. Aileyle beraber kaliteli bir zaman da geçirmiş oluyorlar. Biz de bu etkinlikte gönüllü olarak görev almaktan mutluluk duyuyoruz.
Bu yaz döneminde geometri desenler kursuna başladım. Selçuklu Yıldızı ilk öğrendiğim desen oldu. Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı geometrik şekillerini oluşturduğu inceledik ve çizdik. Yıldız resmini çizdim. Çarkıfelek, daha sonra yaşam çiçeği, kandil, bunların motiflerini çizdik.
Buraya Selçuklu Mezarlığı'nın gezmeye, görmeye, yukarıdaki mezarlıkların üzerindeki motifleri incelemeye geldik. Miraç hocamızın önderliğiyle yaptığımız motiflerin taşlara çizimlerini gördük. Biz bunları yaparken çok zorlanmıştık. Hani bazılarında çok zorlandık. Taşlara nasıl çizdiklerini gerçekten çok merak ettiğimizden ötürü Miraç hocamız sağ olsun gelip görmemizi sağladı. Motifler olarak da çarkıfelek çizdik, Selçuklu yıldızını, ondan sonra kandiller çizdik. Bunların hepsini de taşların üzerinde gördük.